Arkadaşlar bugün hepimizle iki kuzenimle beraber Stumble
Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Ben kuzenim, diğer kuzenim önümde.
Bugün
Şimdi hepsini pasat edeceğim.
arkadaşlar şimdi ikisini de ben pasta.
Görürsünüz.
Eren bizi pasta edecek, kuzenim. O çok iyi oynuyor. Kaç gündür oynuyor. Ben daha iki mi bir saat önce başladım.
Ben bir gün önce başladım.
Ben bir haftadan sonra.
Yo, daha 20 dakika önce başladım.
Oo.
Aa, en sevdiğim çıktı arkadaşlar. En sevdiğim. Bu benim en sevdiğim.
Ben kazanacağım.
Hepsi öne geçsin bakayım. Evet, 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 evet.
Oo. Bir tanesi var biliyor.
Biliyorlar. Biliyorlar arkadaşlar.
Devam edin evlatlar.
Sen geç. Oo! <laughs> Arkadaşlar adam bizi aşağı atmaya çalışıyor.
Adam bildi.
Çaprazdan da gidebiliyor. Arkada.
Ben kazanıyorum.
Ne ara gittin?
Lan ben niye düştüm?
Arkadaşlar bitiriyorum. Evet şurada. Evet arkadaşlar ben bitirdim.
Benim.
Arkadaşlar kuzenim şu şövalye olan.
Yes! Kazandım.
Arkadaşlar bitirdik üçümüz de.
Ha?
Kara Şövalye benim ilk bitiren benim yani.
Arkadaşlar Kara Şövalye.
Kara Şövalye geri döndü.
Evet arkadaşlar o bitirdi ilk önce. Arkadaşlar şu en öndeki, ortadaki. En önde ortadaki.
Kara Şövalye geri döndü.
Arkadaşlar
Ortadaki değil, şuradaki.
Ekva.
Ekvap birinci oldu. O da benim kuzenim.
Kara Şövalye geri döndü.
Arkada el sallayan kemik.
Siz el sallıyorsunuz, ben hareket yapıyorum.
Ümit Aras yazıyor.
Kemik yazıyor.
Ümit, herkes siz el sallıyorsunuz, ben hareket yapıyorum.
Kemik kimler? Ha, el hareketi mi çekiyor? Tövbe tövbe.
Siz el sallıyorsunuz, ben de şöyle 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 bir şey yapıyorum.
Eren götünü sallıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oo tamam, ben bu bölgeyi seviyorum.
Arkadaşlar ben de bu bölgeyi seviyorum.
Birinciyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölgeyi ben de seviyorum. Arada bir hile yapma aklıma geliyor ama yapmayacağım. Şu buzun üstüne çıkacağım. Çıkmak aklıma geldi. Çıkmayacağım ama. Arkadaşlar çıkayım mı? <laughs> Çıksam çıkacağım ya. Size de göstereceğim. Çıkamadım arkadaşlar. Aradan geçtim ama.
Birinci olacağım bu arada.
Arkadaşlar. En sevmediğim şu fırlatıcılar.
Aynen, benim de bu arada.
Arkadaşlar şu dönen şeyler çok kolay.
Arkadaşlar
Bağırıyorum bağırıyorum.
Ama şu çaprazlar kayıyor.
Eren arkandayım. Birinci oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de geçeceğim.
Birinci oldum. Birinci oldum.
Arkadaşlar görebiliyorsun şurada. En sonda.
Birinciyim.
Ben de geliyorum
Evet bak.
kuzen.
Eren yendi.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Kara Şövalye geri döndü.
Arkadaşlar gittim ben de.
Evet arkadaşlar, şimdi final turundayız.
Arkadaş.
Bakalım kim kazanacak. Büyük ihtimalle ben kazanacağım ama.
Evet. Arkadaşlar ben kazanacağım.
En sevdiğim çıkarsa bittiniz.
Arkadaşlar Eren sevdiği çıkarsa harita şöyle dans eden kuzenimdir Ekmek.
Sağ tarafta arkadaşlar. Sağ en alt.
Arkadaşlar diğer kuzenimi göremiyorum. Neden?
Senin yanındayım oğlum.
Göremiyorum ama seni.
Aa, lazer çıktı.
Ah!
En sevdiğim.
En sevdiğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunların belasını sayayım.
Arkadaşlar üçümüz de en seviyoruz.
Üçümüzden biri kesin birinci arkadaşlar.
Üçümüz bunu çok seviyoruz arkadaşlar. Üçümüz de. Çok kolay birincisi. Ama ikinciler, üçler falan zor.
Birinci belli arkadaşlar zaten.
Arkadaşlar birinci belli. Tabii ki de Ekkoyun ya da ben. Ekkoyun.
Ek oyun değil lan o, ek var.
Ekkoyun. İşte.
Tableti kasarsa yener.
Arkadaşlar kuzenimin tableti kasarsa yenermiş. Ben öldüm arkadaşlar.
Öldün mü? Ezik bir de yeneceğim diyordu.
Arkadaşlar şu an kuzenimi izliyorum.
Oho, nasıl geçti?
Oha arkadaşlar, lazerlerin içinden geçiyor bu. Hile. <laughs> Hile yapıyor arkadaşlar bu. Hile yapıyor. Lazerlerin içinden geçiyor. Hile. <laughs> Aa, öldü arkadaşlar.
Aa, ben
Aa arkadaşlar o da öldü.
arkadaşlar ikinci oldum.
Kuzenlerim.
Ben de.
Arkadaşlar.
İkinci oldum.
İkinci mi?
İkimiz, üçümüz de olamadık. Arkadaşlar. Böyle işin ya.
Evet arkadaşlar, hepsine soktum. Birinci olamadım ama ikinci oldum.
Hayır. Birinci olamadıysan yani sayılmıyorsun.
Arkadaşlar. Üçüncü oldum.
Arkadaşlar partiye geri giriyoruz. Bir el daha atacağız. Bir iki el daha atarız.
Evet.
Ondan sonra çıkarız büyük ihtimalle.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ekmek gel.
Tekrar partiye.
56. Tamam hadi başlayalım.
Başla.
Arkadaşlar bu arada birinciyim bu arada.
Arkadaşlar bekliyorum.
Kara Şövalye geri döndü.
Arkadaşlar ben arkadaşlar telefonu elimden aldı.
Ver ben kendi başıma konuşacağım. Kendi başıma. Arkadaşlar bu arada ben birinciyim.
Kara Şövalye geri
Arkadaşlar telefonumu elimden aldı.
Kara Şövalye geri.
Yanıma gel. Ümit gel yanıma.
Yok burada otururum, sorun değil.
Arkadaşlar birinciyim büyük ihtimalle.
Arkadaşlar ben birinciyim kesinlikle. Aa, en sevmediğim harita çıktı.
Benim sevdiğim
En sevmediğim.
Eren yanımda.
Arkadaşlar.
O da ben geçtim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar en öndeki benim.
Arkadaşlar en öndeki şu an şu iskeletor benim gibi. O da iskeletor benim gibi. Arkadaşlar aşağı uçacağım. Uçtum aşağı. Arkadaşlar aşağı boyladım. Arkadaşlar uça uça gidiyorum. Ah arkadaşlar kafama vurdu.
Birinci oldum. Hayır.
Arkadaşlar
Evet.
uçuyorum. Uçuyorum. Arkadaşlar en sevmediğim harita demiştim.
Kara Şövalye geri döndü.
Arkadaşlar geçemiyorum. <laughs>
Ümit yandan geç.
Arkadaşlar ben böyle işim var ya. En sevmediğim harita çıkıp duruyor benim de.
<laughs> Çok kolay değil. Hiç ölmedim. Sadece bir
Arkadaşlar geçmem lazım. Arkadaşlar sürüklüyorlar beni. Arkadaşlar geçmem lazım. Arkadaşlar.
Ümit bizi izle ölürsen.
Arkadaşlar uçuyorum.
Geber.
Arkadaşlar hayır. Hayır. Geçiyorlar. Arkadaşlar iki kişi tek geçmesi lazım bitmesi için.
Kara şövalye geri dön.
Arkadaşlar geçemeyeceğim. %100. Oraya daha çok yol var.
Ümit bizi izle.
Arkadaşlar öldüm.
Ümit bizi izle. Bizi izle. Beni izle.
Niye ben hep ölüyorum ya? Arkadaşlar aşağı uçtum arkada. Ya sen niye? Senin ismin niye küfür?
Ben yaptım ha. Benim adım Ekua.
Arkadaşlar en sevmediğim çıktı. İyi ki ölmüşüm.
Alp'i yeneriz değil mi lan bunu? İnternet olmasa yeneriz değil. İnternet oluyor ya. İnterneti geç oyun donuyor.
Arkadaşlar. Aha Equine. Equine'i buldum.
Equine değil, Ekua.
Ben sana Equine diyeceğim. Arkadaşlar devam.
Gidemiyorum. Beni izle bir.
Arkadaşlar havada uçuyor.
Gidemiyorum.
Gidemiyor.
Siz göremiyorsunuz ama ben gidemiyorum.
Arkadaşlar Equine'i izleyeceğim.
İçeri giriyoruz arkadaşlar.
Ben Equine diyorum ama.
Gelsenize.
İsmi karıştırıyorum işte.
Gelsenize. Kara şövalye geri dön.
Arkadaşlar.
Ben yenildim. Beni izleyin, beni izleyin.
Arkadaşlar Equine'i izliyoruz. Equine.
Ekua.
Equine demek istiyorum ben.
Equine.
Equine. Equine. Equine'i izliyoruz.
Evet arkadaşlar, hep oyunu izleyeceğiz.
Equine. Equine. Equine.
Kara şövalye.
Ha, Equine. Equine.
Bunu
Equine'i izleyeceğiz.
He.
Equine.
Gemi bize top atıyor ya, ondan kaçacağız.
Bu bana ne yapmıştı söyleyeyim mi?
Top at.
Topa bombaya attı da bomba patlamadı, direkt bana çarptı, öldü. Aşağı uçtu. Aynen böyle öldü. <laughs> İşte böyle aynen öldüm. <laughs> Gördün mü?
Akıl.
Bayağı yendi Eren. Arkadaşlar Eren yendi şu anda gördüğünüz gibi. Ben kuruyorum bölgeyi.
Arkadaşlar çıkıyoruz.
Bölgeyi ben kuruyorum. Ya benimki niye girdi?
Ne yapayım? Arkadaşlar yine 12 çıktı.
Legendary çıktı.
Arkadaşlar Epic çıktı.
Hayır.
Elime verilse.
Rare. Arkadaşlar Rare çıktı.
Ya valla yapılacak ne var?
Arkadaşlar Rare çıktı.
Ne yapacağım? Herkes oyun oynuyor, ben kurdum.
Rare çıktı. Arkadaşlar şimdi giriyorum. Kuzenim çıktı. Annesi telefonu aldı. Bekliyorum arkadaşlar. Yapabilse. Arkadaşlar ben kursam mı?
Hayır.
Kuruyorum.
Niye? Sen şimdi. Hadi çek.
Arkadaşlar şimdi kod ne?
59 148
9.
100.
Devam ediyoruz.
Yorucu.
Arkadaşlar videoyu burada keseceğim. Bu üzgünüm ama bu videoyu keseceğim birazdan. Bu oyunu da bitirelim. Keseceğim. Ama bir tane daha video çekeceğim. Çünkü ben 11 ya da 10 dakikalık video çekiyorum. Arada bir 20 dakikalık da çekmişim oldu biliyor. Animasyon videolarım da var. Onları izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar arkadaşlar gidiyorum. Arkadaşlar ben nereye gidersem oranın tersini yapıyorlar. Zaten bunlar benim geçmemi istiyor mu ki? Hiç istiyor benzemiyorlar. Ben böyle yapacağım ha. Dimdik giderim, ilerlerim, geçerim daha iyi. Oh kafam.
Bitti.
Arkadaşlar geçemedim. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar illa arkaya geçeceğim.
Kuru kafa. Bitti.
Arkadaşlar kuru kafa diyor bana. Çünkü kuru kemik.
Hayır, benim kuru kafa şeyim var. Rozetim.
Ah kuru, ah kuru.
Sana dememiş miydim lan burası zor?
Kemiklerim kırıldı.
Sana dememiş miydim lan burası zor? Kemik adam.
Ah kemiklerim kırıldı.
Beni izle kemik kız.
Öldüm ya.
Beni izle. Yorucu olan benim bak.
Arkadaşlar şimdi videoyu kesiyorum. Hepinize görüşürüz.